Oğlum doğru yolu bulacaksınız.
Muhterem hemşerilerim, sevgili canlarım, kıymetli bacılarım, sevgili kardeşlerim, hepinize selam olsun. Muhterem hemşerilerim, burası neresi? Buradan çıkış Osmaniye'den ancak birileri buradan çantasını alır, öyle gider. Çantayla gelirler, çantayla giderler. 30-40 bin tane halkı yer, öyle giderler işte. Burası Osmaniye, burası Türkmen Bey'inin memleketi, Devlet Bahçeli'nin memleketi. Buradan çıkış yok. Allah'ınıza kurban sizlerin. Muhterem hemşerilerim, Cenab-ı Mevla nasip etti tekrar Osmaniye'de saygıdeğer Genel Başkanımıza ve Cumhur İttifakı olduğumuz saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza karşı yüzümüzü kara çıkartmadı. Bütün Osmaniyeli hemşerilerime, siz değerli dava arkadaşlarıma, yol arkadaşlarıma bu yağmurda ve bir ay, iki ay boyunca ev demeden, kar demeden, kış demeden kapı kapı dolaşıp oy isteyen ve bize bu zaferi yaşatan sizlerin hepsinin alnından öpüyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Ben sizlerle gurur duyuyorum. Allah sizlerden razı olsun ki memleketimizde, genel başkanımızın memleketinde başımızı eğdirmediniz. Ne dedik? Alnı ak, gözü kara, yeniden Kadir Kara. Muhterem hemşerilerim, şu andaki gayri resmi sonuçlara göre Osmaniye merkez itibariyle belediye başkanlığı seçimlerini en yakın rakibimize karşı yaklaşık 40 bin oy farkla kazanmış vaziyetteyiz. Bunda emeği olan bütün kardeşlerimi, bütün Milliyetçi Hareket Partili ve Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı olan değerli AK Partili kardeşlerimi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah'a hamdolsun ki elimizdeki verilere göre, geçici verilere göre belediye başkanlığında, İl Genel Meclisi üyeliğinde ve belediye meclisi üyeliğinde de arkadaşlarımızın almış olduğu sonuçlar da bir hayli ileride. Bu da bizim gururumuzdur. Allah sizlerden razı olsun. Muhterem hemşerilerim, artık bugün itibariyle seçim bitmiştir. Burası Genel Başkanımızın memleketi, Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte kurmuş oldukları Cumhur İttifakı'nın başkentidir. Artık bundan sonra Osmaniye onların bize vereceği destekle hizmete doyacak. Bizler de onlara layık olmak için gece demeden, gündüz demeden Osmaniye'nin ihtiyacı olan bütün hizmetleri getirmeye çalışacağız. Çünkü Osmaniye'yi biz seviyoruz. Osmaniye için varız. Sonuna kadar Osmaniye diyoruz.
Evet, lidere sadakat şerefimizdir. Bu şerefi de hiç kimseye bırakmayız. O nedenle burası Osmaniye, buradan çıkış yok dedik. Niye dedik? Çünkü buranın bir lideri var. Buranın bir sahibi var. Allah başımızdan eksik etmesin. Ne zaman gitsek, ne zaman başvursak sonuna kadar bütün kapıların açıldığı bir genel başkanımız, bir hemşerimiz var. Dolayısıyla Cenab-ı Mevla onu başımızdan eksik etmesin. Ve ona sadık olmak her Milliyetçi Hareket Partili'nin, her ülkücünün görevidir. Sonuna kadar yapması gerekendir. Beni iyi dinleyin değerli dava arkadaşlarım. Beni çok iyi dinleyin. Ona sahip çıkmayan, bizden gibi görünen ama bizden olmayanları asla aranıza sokmayın. Bundan sonra bitti. Onun yolu bizim yolumuzdur. Başka yol yoktur. O nedenle başka yola gidenlerle bizim asla işimiz olmaz. Olamaz da muhterem hemşerilerim. Sizlerden isteğim sadece ve sadece bu saatten sonra Sayın Genel Başkanımıza yakışır bir vakurluk içerisinde sevincimizi burada güzel bir şekilde kutlayıp, kendi aramızda kutlayıp, coşkuyla kutlayıp ama ondan sonra evlerimize dağılıp, evlerimizde aylardır, günlerdir yapmış olduğumuz çalışmaların yorgunluğunu atıp, şöyle bir hanımımıza söyleyip, bir kahve yaptırıp, bir kahve içip, bir kahvenin 40 yıllık hatırı var deyip, yorgunluğumuzu atarak yarından itibaren inşallah seçim büromuzda sizlerle buluşacağız. Sizlerle burada tekrar tebrikleşeceğiz. Tekrar burada helalleşeceğiz. Ben şimdiden bu çalışmalarda emeği olan, başta değerli bacılarım olmak üzere bütün kardeşlerime, bütün dava arkadaşlarıma, bütün Osmaniyeli hemşerilerime, partili partisiz bu harekete destek veren, Milliyetçi Hareket Partisi'ne destek veren, Genel Başkanımıza sahip çıkan herkese şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden ve hepsinden razı olsun.
Hiç merak etmeyin, hiç merak etmeyin benim sevgili gençlerim, benim sevgili ciğerlerim. Biz Cenab-ı Mevla'nın dışında hiç kimsenin önünde asla eğilmeyiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrar yüreğini ortaya koyup gece demeden, gündüz demeden, yağmur demeden, çamur demeden çalışan, bu başarıyı sağlayan siz kardeşlerimin hepsinin alnından öpüyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Hepinize cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun değerli hemşehrilerim.